Evet. Bir f fonksiyonu verilmiş. F mutlak x fonksiyonunun grafiği soruluyor. Bir yandan şuraların olmaması gerekiyor. Bunu tabi ıslı kitapta siz düzgün göreceksiniz. F'nin grafiği değil, f mutlak x'in grafiği soruluyor. Önce bir fx'in grafiğini çizelim şurada. X kare eksi iki x olduğu için sıfır ve ikide kesen şöyle bir grafik olacak. Peki mutlak x'i çizerken nasıl yapıyorduk biz? Sağ tarafı olduğu gibi alıyorduk, sıfırı da dahil ederek. Ondan sonra sağ tarafın y eksenine göre simetrisini alıyoruz. Şöyle. Yani grafiğimiz tam şu gördüğünüz mavi parçalardan oluşacak. Ee, bunu da A seçeneğinde görüyorum. Cevap A'dır. İkinci sorumuz. Fonksiyonun grafiği x ekseninin A ve B noktalarında kesiyor. A B eşittir beş A oymuş. Ne demek bu? Şurası A ise şu mesafe dört A imiş. Ne demek bu? A'nın bileşenleri eksi A virgül sıfır. B'nin e, koordinatları dört A virgül sıfır. Bir yandan A'nın e, e, pozitif olarak aldım ben A'yı. Buradaki duruma göre A pozitif olmak zorunda. Peki. Devam edelim. Grafik nasıl bir şey olacak? Eksi A ve dört A da kestiğine göre x artı A çarpı x eksi dört A olacak. Baş katsayısının bir olduğunu görüyorum buradan. Bunu açarsak x kare eksi dört a x artı ax daha eksi üç a x eksi dört a kare buluruz. Bu nedir? Tam olarak fx'in kuralıdır. En sondaki sayının sabit terimin eksi dört olduğunu görüyorum. Burası eksi dört ise bu ancak a karenin bir olması halinde mümkündür. A büyük sıfır olacağına göre A birdir. A bir ise A yerine bir yazarsam parabol tam olarak şu olur. X kare eksi üç x eksi dört olur. Benden istenen ne? Dikkat edelim. X'in katsayısı m soruluyor. X'in katsayısı kaç? Şuradan görüyorum. Eksi üç. Cevabımız B seçeneği. Evet, üçüncü sorumuz. İki yürüyüş yolunu birbirine bağlayan parabol biçimindeki köprünün önden görünümü verilmiş. Maksimum noktanın yerden yüksekliği beş olan bu köprü birleştirilmiş. on altı metre aşağıdaki bir köprüye monte ediliyor. Evet. Tüm veriler şeklin üzerinde aslında H soruluyor. Şöyle yapacağız. Eksenlerimizi çizelim. Bu köprüyü önce bir koordinat düzlemine tam e, şurası beş olacak şekilde yerleştirelim. Tabi bir yandan köprünün alt parçası yok. Şuna dikkat. Köprü tam olarak bu. Peki. E, şu parça uzunluğu yirmi dört olduğuna göre buralar on iki ve eksi on iki olmalı. O zaman ben buradan parabolün denklemini yazabilirim. Kökleri eksi on iki ile on iki olduğu için x eksi on iki çarpı x artı on iki çarpı k gibi bir şey olacak. F sıfır değerinin beş olduğunu biliyorum. K çarpı eksi yüz kırk dört x yerine sıfır yazarsam eşittir beş bulurum. K demek ki eksi beş bölü yüz kırk dörtmüş. Onu da yerine yazalım şurada.
Eksi beş bölü yüz kırk dört. Parabolümüzün denklemi şu. Peki on altı metrelik e, bir parça monte edilmiş. on altı metrelik parça monte edildiğine göre sağ sol uzunluklar sekizdir. Yükseklik dediğim şey F sekiz değerine eşittir. Benden istenen şey şu aslında: x yerine sekiz yaz, sonucu bul. Eğer fx buysa f sekiz nedir? X yerine sekiz yazıyorum. Eksi beş bölü yüz kırk dört çarpı sekiz eksi on iki eksi dörttür. sekiz artı on iki yirmidir. Buradan ne gelirse artık. Eksi ile eksi artı oldu. dört ile yüz kırk dört sadeleşti. otuz altı oldu. otuz altıyı dörde böldüm dokuz, yirmiyi dörde böldüm beş oldu. Ne kaldı geriye? beş, beş ve dokuz kaldı. Yani beş kere beş yirmi beş bölü dokuzmuş cevabımız. Yani E seçeneği. Evet, dördüncü soru. A B verilmiş. F çarpı G'nin maksimum değerini hesaplayan bir algoritmanın adımları aşağıda verilmiş. Evet, bir örnekte verilmiş. Deniyor ki bu algoritmaya şu çarpımın hesaplanırsa. Algoritmanın üçüncü adımı. Şimdi bakalım birinci adımda ne yapıyor bu algoritma? F'nin sıfırını buluyor. F hangisi? F hangisi? Ee, baş katsayısı pozitif olan. Yani baş katsayısı pozitif olan hangisi? Şu. Bunun sıfırı ne? Eksi iki bölü beş. Şimdi birinci adımda bunu bulacak algoritma. Sonra bu değeri C olarak atıyor. İkinci adımda ne yapıyor bu algoritma? İkinci adımına bakalım. Diğerinin sıfırını buluyor. Bunun sıfırı ne? Eksi iki x artı biri sıfıra eşitlersem x'i bir bölü iki bulurum. Bunu da D olarak atıyor. Evet. Üçüncü adımda ne yapıyor? D eksi C bölü ikinin. Bana zaten üçüncü adım soruluyor. Yani D eksi C bölü iki kaçtır? D eksi C bölü iki şudur tam olarak. bir bölü iki artı iki bölü beş bölü ikidir. Bu sorumuzun cevabı olacak. dört, beş daha dokuz bölü on bölü iki. dokuz bölü on bölü iki de dokuz bölü yirmidir. Cevabımız E'dir. Evet, beşinci soru. Bu x kare eksi iki bin yirmi dört olması için x eksi bin on ikinin parantez karesi falan falan bir şeyler olmalı. Sayısını bulmuyorum. Yani şöyle x eşittir bin on iki bunun e, simetri doğrusunun denklemidir. Parabolde şöyle bir şeydir. E, rastgele atıyorum şöyle bir şey. Şimdi e, bakalım F bin on F bin on dörde mi eşit? Şimdi bin on ikinin şurası tam bin on iki sınır yeri, iki solu iki sağı aynıdır. Yani şu ikisinin toplamı iki bin yirmi dört olduğu sürece bu değerler eşit olur. B'de de on iki ile iki bin on ikinin toplamı iki bin yirmi dört, bu da eşittir. C'ye bakalım. F bin yüz yirmi dört bin on ikinin biraz sağ tarafı, bin iki yüz otuz yedi daha da sağ tarafı. Şimdi bin iki yüz otuz yedi diğerinden daha yukarıda kalıyor. Bu doğru o zaman.
F dokuz yüz seksen yedi bin on ikinin biraz sol tarafında, dokuz yüz doksan dokuz onun sağında. Şimdi dokuz yüz seksen yedi için aldığı değer dokuz yüz doksan dokuz için aldığı değerden daha büyük oldu. Bu yanlış. Cevap o zaman D. Yine E seçeneğini de test edelim. F on bir dediğim şey şuralarda bir değer. F yüz on bir dediğim buralarda bir değer. Evet, F on bir F yüz on birden büyüktür. Bu da doğru. Cevap D oldu. Altıncı sorumuz. Burada kesirli bir ifade verilmiş. X kare artı dört x artı altı şudur aslında. X artı ikinin parantez karesi artı ikidir. Ya bunun alacağı en küçük değer iki olur. E, x eşittir eksi iki için en küçük değer iki olur. Bu iki veya daha büyüktür. Ya o zaman cevap şöyle bir şey. bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü dört. Yani payda iki veya daha büyüktür. Yani kesrin değeri, şunun toplam değeri bir bölü ikiden küçük eşit olmalı. Ya bir bölü ikiyi geçmemeli. Küçük eşiti ters yazdım. Şöyle olmalı. Cevap bir bölü ikiden küçük eşit olmalı. Yani şöyle bir e, yine ters yazdım. Şu cevap bir bölü ikiden küçük eşit olmalı. Şöyle olmalı yani. Bakalım A seçeneği olabilir. B seçeneği şimdi üç bölü altı bir bölü ikidir. Dikkat edelim. üç bölü altı bir bölü ikidir. üç bölü yedi bir bölü ikiden küçüktür. dört bölü sekiz bir bölü ikidir. dört bölü dokuz dört bölü sekizden küçüktür. beş bölü on iki için beş bölü on bir bölü ikidir. beş bölü on iki küçüktür. yedi bölü on dört bir bölü iki eşittir. yedi bölü on üç bir bölü ikiden büyüktür. Ee, o zaman bu cevap olamaz. Çünkü cevap bir bölü ikiden küçük olmalıydı. Evet, cevabımız E seçeneği. Evet, son sorumuza geldik. Şuna bir daha bir kontrol edelim. Evet, tamam, cevap E. Son sorumuz. Görüntü kümesinin en küçük tam sayı elemanı deniyor. Şuranın bir bakalım değerine. Burası x eksi birin parantez karesi artı üçtür. Bunun alacağı en küçük değer x eşittir bir için olur ve üçtür. Şimdi ben buraya en küçük değerini aldırırsam görüntü kümesinin en küçük elemanı da iki üzeri üç yani sekiz olarak bulurum. Cevabımız E olur.